Turkish Player ekranlarına hoş geldiniz sevgili dostlar.
Turkish Player ekranlarına hoş geldiniz sevgili dostlar.
Turkish Player ekranlarına hoş geldiniz sevgili dostlar. Turkish Player ekranlarına hoş geldiniz sevgili dostlar. Turkish Player ekranlarına hoş geldiniz sevgili dostlar. Turkish Player ekranlarına hoş geldiniz sevgili dostlar. Turkish Player ekranlarına hoş geldiniz sevgili dostlar. Turkish Player ekranlarına hoş geldiniz sevgili dostlar.
Onlarca video, yüzlerce içerik, bugünlere birlikte geldik. Ve şimdi sizlere teşekkür etme zamanımız geldi. Bu arada bu sesi ben yaptım. Evet sevgili dostlar, 10.000 aboneye ulaştık. İyisiyle tatlısıyla, hüznüyle yayınıyla, videosuyla rehberiyle 10.000 kişiyi geçtik arkadaşlar. Tabii ki bunun için sizlere bir teşekkür edeceğim. Bu teşekkürümüz tam olarak bir değil, iki değil, 3 tane Bannerlord çekilişimiz artı sürpriz çekilişlerimizle 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı'nda sizlerle olacak. 20.30'da yapacağımız yayınımızda hem YouTube hem Twitch üzerinden yapacağız ama çekilişlerimizi Twitch üzerinden yapacağız sevgili dostlar. Katılmayı unutmayın. Katılmak için yapmanız gerekenler basit. Aşağıdaki açıklamada bıraktığım linkteki sosyal medya hesaplarımızı takip etmeniz yeterli. Bir de Instagram'daki gönderimizin altına iki arkadaşınızı etiketlemeniz yeterli sevgili arkadaşlar. O zaman hepinize şimdiden iyi bayramlar diliyorum. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı hepimizin kutlu olsun.